Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte Phantom avlıyoruz. Ama kaçtı. Neden kaçıyorsun? Neyse. Bugün ne yapsak ne yapsak, bir sürü taş kassak <laughs> falan, neyse. Aa! Senin gibi ben Phantom'a da. Yemeğim var mı benim? Var var var. Bu daha iyi. O Phantom ne yaptı sen ya? Lan Phantom beni lava attı. Gel gel bak ne yapacağım. Sakın sakın sakın. Git git. Hani vurmak da zor. Birisi geliyor mu birisi? Gel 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 gel. Aha geliyor geliyor geliyor. Gel, gel, gel. Lan gel. Kaç okum var benim? 15 okum var. Bayağı iyi. Ama yavaş ya. Neyse. Şimdi yiyelim. İlk önce bir tarlaya biçelim. Ya bir durun bir durun be. En son arkadaşım oyuna katılmıştı. Şöyle. Tohumlar nereye gitti? 13 buğday oldu, bayağı iyi. Karpuz tarlası varsa karpuz tarlası yapacağım. Bir de kötü köylülerin evi varsa oraya gideceğim. Bu şey. Şöyle iskele yapmıştık. İskeletten hadi bir tane balık tutalım. Bakalım ne çıkacak. Kapısını kapatmıştık en son. Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım. Bir kırılmazlık 3, bir bilmiyorum artık, keskinlik de çıkabilir. Hadi büyülü olta da olur. Tamam hadi büyülü olta, büyülü olta. Hadi ona doğru vuruyorum hadi. Hadi güzel bir şey. Balık balık. Lan! Bak sizin yüzünüzden normal balık çıktı. Hay sizin ben var ya. Allah'ım ya. Neyse, bu video ne yapalım? Bu ne? Neyse. Bu video... Aa, onu lava atabilir miyim? Bana o kadar diyecektim. Hayır lan, düş lava düş. Gel gel bak bana gel. Hadi okçu mesela okçu. Aha yandı gitti, girdi lava. Suya girersen yuh diyeceğim. Bu beni öldürecek ya.
Şöyle okunu alalım. Bedava. O, ama bak yemin ederim. Aha yanıyor bir tanesi. Sen lava mı girdin lan? Aa, bunlar sabah yanıyor galiba. Aa o da yandı, yukarı gitti. Bir end'e gitsek aslında da end'in şeyi yok ya. End'i bulamıyoruz. Hayatta bulamayız zaten. Bütün survival'larda bulamadık. Sonra ona bir tane üst kat yapmıştım. Şöyle bir tane küçük bir şey yapmıştım. Bir daha oyuna girmez diye biliyorum ama şey yani. Önceki videoda şey demiştiniz. Daha doğrusu bilinmeyen gerçeklerde demiştiniz ki Can Toto Can'la video çekmişsiniz. Arkadaşlık isteği attım. Yani arkadaşlık ama Instagram'ı siliyor. Sonra ben İlyas'la oynadım. Ben onu sattığımı düşündü galiba. Sonra da işte arkadaşlıktan atmış. Bir daha kabul etmez herhalde, bilmiyorum. Kemik buldum. Yani bu kadar. Belki Can'la video gelebilir ama belki. Ama gelirse de konuşmasız gelir. Veya bazen babası geliyor. Babası şey oluyor. Taş kazalım bari. Lan toprağa kazdım. Üstüne atlayayım, şu toprağı da alayım da. Şöyle. Bir haritayı biraz gezelim yani. 3 dişli mızrakı dişimizle temizleyelim hemen. Fıçı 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 fıçı. Ne saçmalıyorum ben. İleriye doğru gidelim. İleride ne varmış? Bu arada solda harita var. Oradan görebilirsiniz. Nereye gittiğimizi veya nerede ne bulacağımızı. Daha geçemiyorum ya. <laughs> Heh. Bu arada GTA 5 mi çekeyim veya hangi oyun çekeceğimi söylerseniz çekebilirim eğer o oyunlar bende varsa. Bir bot yapmadım ha, üşendim. Bir zombi var mı? 3 dişli mızraklı. Şimdi ben bir tane mi kalmış? Evet. Oo, bilinmeyen bir adı acaba ne bu? Oo.
Suyun üstünde yürüyen adamım işte ben. <laughs> Neyse. <sighs> Bunlar yemek veriyor mu bize? Yok. Ek şunu. Bir sürü inek var tabi, bunları hiç çiftliğe getirmekle uğraşamam. Çok uzaklar. Bir vuruyorum zaten inek uçuyor bak. Havadayken öldürüyorum bazılarını. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Gel gel. Arkadaşlar tek attım lan ben buna. Neyse bir şöyle gezelim. Aha. Ana büyük bir ada var. Şöyle gidelim. O ne ya, orada parlayan bir şey var. Deniz hıyarı mı? Öyle bir şey vardı işte. Ne? Oha! Yok artık! Bildiğim şey mi bu? Yok, bu başka bir şey mi? Oha! Gardiyanların yerini mi bulduk? Bir dakika. Yoksa başka bir şey mi bu? Sana bir sonra bakacağım ya. What? Zombi var, boğulmuş var. Suyun altından şey diye geliyorum. Gel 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 gel. Bu arada videonun burasına kadar izleyenler bir tapınak yazabilir mi? <laughs> Tapınak dediğim şey işte. Tapınak tapınak hayır. Haritayı gezmece. Yalnız tapınağı bulduk da orayı elmas set falan yaparım. Ancak öyle gidebilirim yani. Bayağı zor bir şey olacak o. İleride mi tapınak var başka? Ah, geçemiyorum burayı. Gerçek tapınak mı? Oraya ben bakmak istiyorum ya. Bu arada buzlarda efsane hızlı gidiyoruz. Bu arada yani Can'la gerçekten video gelemeyebilir. Gelebilir. Bilmiyorum. Gelirse iyi olur ama yani bir de şimdi bir Can'ın kabul etmesi var. İki, Can'ı bulmam var. Üç, konuşmak var. Yani konuşmadan da olur ama belki. Şu tapınak. Nerede? Tapınağı bulmuştuk. Kayıp mı ettik? O ne, orada ilginç bir şey var.
Koş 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 koş. Nasıl koşayım ben? Aa, tapınak işte. Vallahi tapınak. Bu ne lan böyle? Lan beni içine çekiyor. O tapınak değilse ben şerefsizim. Vallahi tapınak değilse ben şerefsizim. Ay. Ya onlar nedir be? Vallahi tapınak bulduk. Oha, içine bir gireceğim hemen. İçine gir gir gir. Oo yok yok, girmeyeyim girmeyeyim girmeyeyim. Büyük boss galiba o. Ya bir öldürmeye çalışayım. Merhaba. Sen ölüyor mu zaten? Şuradan bir giremedim ya. Oy, tapınak sesleri çıkıyor. Onu oradan ben kurtarırım. Bana vurmayacaksın değil mi? Vuracaksan öl. Vuramıyorum galiba. Ona ben nereden vuracağım? Oo, hayır hayır hayır, fazla fazla. Oo, madenci yorgunluğu bossmuş bu. Kaç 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 kaç. Lan madenci yorgunluğu 3-5 dakika. Oha! Şimdi tek hamlede kırdığım şey deneyeceğim. Bu ne lan? Kılıç sen ağır çekimde desek daha kötü, daha şey olur. Evet, tek hamlede kırdığım şey deniyoruz. Bekle, bende makas var mı? Varmış. Direkt makasla direkt tık yaparsan kırılır ama. Ben böyle bir şey görmedim gerçekten. Lan bu ne? Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bu videoda tapınak bulduk. Ve eğer bu videoyu ben siz beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanala abone olmayı, hangi oyun oynayacağımızı ve Can bu videoyu izliyorsa arkadaşlık isteğimi kabul etsin de video çekek. Neyse bu kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.